Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavuk fajita tarifi vereceğim. Çok lezzetli ve pratik bir tarif. Hemen yapımına başlıyoruz. Bunun için öncelikle uygun bir kabımızı alıyoruz. Bu şekilde jülyen doğranmış e, tavuk göğsü var. Tavuk bonfileden yani. Kasapta jülyen şeklinde kestirebilirsiniz. Ve bir kahve fincanı, yani Nescafe fincanı diyelim, orta boy, zeytinyağı, iki diş sarımsak, yeteri kadar tuz, sebzeli çeşni ve diğer baharat olarak toz biber, kimyon ve karabiber var. Tüm bunları ekliyorum. Şimdi dikkatli bir şekilde karıştırıyorum. Ee, hem zeytinyağı hem baharatlar iyice bir harmanlansın. Güzelce karıştıralım. Çok da böyle hırpalamayalım. Şimdi yarım saat dinlendiriyorum. Evet, yarım saat dinlendirdim. Uygun bir derin bir tavamızı ocağın içine alıyoruz. Ve kapağını kapatıyoruz. Kendi suyunu salıp çekecek. Evet, bakın tavuğumuz kendi suyunu saldı. Hiç e, su eklemedim. Gerek kalmıyor çünkü. Ama siz bakarsanız sonlarına doğru eğer e, hala pişmezse o zaman az bir miktar sıcak su ekleyebilirsiniz. Şimdi her tarafını böyle karıştırdım. Tekrardan üzerini kapattım. Bir taraftan da böyle ay şeklinde doğranmış kuru soğanlarımı az bir miktar e, yağladığım tavama alıyorum. Soğanlar karamelize olacak şekilde kavuruyoruz. Bir taraftan da böyle yeşil biber, kırmızı biber, e, güzelce bunları yıkadık havuçla birlikte. Çekirdeklerini temizledik. Ortadan ikiye böldüm ve bu şekilde, yani jülyen olacak şekilde biberlerimi doğruyorum. Yani e, tavuğumuzu, işte kırmızı biber, e, yeşil biber ve havuç, tüm bu dört malzemeyi jülyen şeklinde doğruyoruz. Soğanı ise ay şeklinde doğruyoruz.
Hem görsel açıdan hem lezzet açısından bunlar çok lezzet katıyor. Aklınıza takılan soru herhangi bir şey olduğu zaman yorum kısmına bırakabilirsiniz. İlk görüşte geri dönüş yapıyorum. Doğradığımız biberlerimizi kavrulan soğanlarımızın üzerine ekliyoruz. Öyle çok fazla da soğanları kızartmayın, yanmasın. Şimdi kavuruyorum. Bir iki karıştırıyorum. Bir taraftan tavuğumu tekrardan karıştırıyorum. Ara sıra bu şekilde karıştırmayı ihmal etmeyin. İlk önce yeşil ve kırmızı biberlerimi tavaya aldım. Onlar böyle birkaç dakika e, kavrulurken bir taraftan da havuçlarımı doğruyorum. Hemen onu da ekleyeceğim. Havuçları da aynı şekilde jülyen olacak şekilde doğruyorum. Bakın biberlerimiz az çok böyle yumuşadı. Üzerine doğradığımız havuçlarımızı da ekliyoruz. Şöyle havuçları alt kısma böyle bir çevireyim. Az da olsa buharında zaten kolaylıkla pişiyor. Ve üzerine e, yarım çay bardağı kadar soya sosu ekledim. Eğer sevmiyorsanız koymayabilirsiniz. Ama güzel lezzet katıyor bana sorarsanız. Şimdi güzelce böyle aşağıdan yukarıya doğru kavuruyoruz.
Bakın sebzelerimiz de az çok kavruldu. Bence bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Çok da böyle, e, sebzeleri öldürmenin manası yok bence. Tabii pişiyor da zaten ama hafif böyle diri kalması bence daha güzel oluyor. Daha lezzetli. Tavuklarımız da pişmişti. Altını kapatmıştım. Şimdi bunları da biberlerini, yani sebzelerin üzerine aldım. Şimdi aynı tavada buluşturduk ve iki kaşık yardımıyla böyle yukarıdan aşağıya doğru nazikçe karıştırıyoruz. Tüm sebzeler, baharatlar ve tavuk böyle hepsi birbirine iyice bir karışsın. Birkaç dakika sonra ocağın altını kapatıp servise hazır hale geliyor. Ve işte fajitamız servise hazır hale geldi. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Hem rengarenk hem lezzetli. Gayet de doyurucu ve pratik kesinlikle. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle bir çatal yardımıyla da göstereyim. Bakın. Mutlaka deneyin ve eğer beni buraya kadar izlediyseniz lütfen beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz hemen aşağıdan abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.